Evet, yani eyvah, ticari pazarlama da dijitalleşiyor, kafalar karıştı. Niye karıştı? Zaten müthiş bir dijital dönüşüm vardı. 1, 2, 3, 4 endüstri sayıldı ama üzerine bir de bu pandemi dönemi geldiğinde bu iş gerçekten çok ama çok ciddiye alınması gereken bir hale geldi. Ne o değişen, kafaları karıştıran? Aslında özellikle dijitaldeki değişiklikler, dijitaldeki dönüşüm, değişiklikler bizi pazarlamada hem iç müşteri için hem dış müşteri için çok ciddi tedbir almaya, teknoloji kullanmaya, dönüşmeye, değişmeye zorlar hale geldi. Bunların eğer çözümlerini birer ikişer implemente etmezsek, sistemlerimize, şirketlerimize, bayilerimize, müşterilerimize koymazsak hakikaten çok daha zorlu olabilir 2021. Ama eğer bunları kullanırsak kolay geçebilir. Sanal olan her şey yavaş yavaş gerçek oluyor. Son 6 aydaki dönüşüm belki önümüzdeki 6-10 yılı erkene çekti. Özellikle e-ticarette ve bazı teknolojide biraz sonra bahsedeceğim. Bu değişim, bu dönüşüm çok ama çok hızlandı. Peki buna hazır mıyız? Bilmiyoruz. Bakalım neler değişmiş, sonra üzerine. Gördüğümüz gibi orada birkaç tane filmin içinde önemli başlık var aslında. Mobil ve dijital oluyor her şey. Bir yerden önemli datalar geliyor. Bunları toplamak lazım. Ben birçok yerde söylüyorum. Big datamız olması için big bir firma, büyük bir firma, kocaman bir firma olmamıza gerek yok. Birçok kanaldan akan datayı iyi kullanmak lazım. Sosyal medya çok önemli oluyor. Mutlaka uygulamalarda değerlendirmek lazım. İnsanlar buralarda çok ciddi vakit kaybediyor, vakit harcıyor. Beyinle müthiş bir interaction başladı. AI dediğimiz iş gelmeye başladı ve blockchain neredeyse günümüzde artık herkesin dilinde. Teknoloji davranış değiştirtiyor ve tektonik kaymalar var. Ne bu tektonik kaymalar? Eskiden markayı alırdınız, büyütüp tanıtırdınız, empoze ederdiniz, tecrübeyi anlatırdınız ama artık diyor ki müşteri ben markamı seçerim, ben tercih ederim, data bırakırım, benim datamla sen beni tanı. Klasik yöntemler, geleneksel yöntemler, HR'larla yapılmış, eski HR modellemeleri yapılmış ödüllendirmelerin yerine daha yaratıcı, dijital ve bilişsel esnek çözüm bekliyor. Kim? İç müşterimiz, bizim ödüllendirmeye çalıştığımız Çalışanlarımız. Yani gelecek geçmişteki gibi olmayacak. Hele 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 bu pandemik sürecin etkisiyle vallahi önümüzdeki 6 ile 10 sene bana göre geri gelmiş vaziyette. Böyleydi manzara. Bir ekonomi vardı. Tüketim, prestij, markayı bir yere getirmek, her zaman her yerde olmak, gelişen işleri takip etmek. Üzerine bu morlar geldi. Büyük veri, akıllı teknoloji, teknoloji 4.0, endüstri 4.0, hatta HR 4.0. Ne oluyor dedik? Sosyal değişiklikler onlar bunlar. Üzerine bir de kırmızı. IoT dediler, Internet of Things. İşte internetin birbirine bağlayacağı cihazlar filmde gösterdim. Sosyal medya, sosyal iletişim, dijital ürünler, deneyimler, bir de son dönemin en popüler konusu mutlaka ve mutlaka e-ihracat. Ben yurt dışına gitmem lazım, malımı satmam lazım, orada bayi lazım, yurt dışına çalışanımı bağlı hale getirmem lazım, ödüllendirmem lazım ve ben dünyanın her tarafına mal satmam lazım. Ama nasıl yapacağız? İşte karşımızda Emotionally Intelligence bir grup var. Kafası çalışan, teknolojiyi iyi kullanan, hızlı gelen ve çabuk sonuç almak isteyen bir grup. Bunu nerede görüyorsunuz? Bir, çalışanda. İki, bayide. Üç, son kullanıcıda. Müşteri düşünün, bırakın yaşlı kesimi, çok genç bile artık elinde bir cep telefonu, internet kullanır ve mobil kullanır ve e-ticaret kullanır hale geldi. Standard of living çok ama beklentisi çok ama çok yukarı çıktı. Kısa, çabuk ödüllendirme, bir şekilde sağlıklı yaşamak için alternatifler hep önümüze gelmeye başladı. Ve daha önemlisi, şuradan bunu alayım. Ben ödüllenirim, odaklanırım, işi yaparım, sonuç alırım ama beni ödüllendir denilen talep yine dijitalleşme. Bilişsel ve esnek bir müşteri var karşımızda. Bunu çok iyi tanımak lazım. Mobil uygulamalarla, sosyal medyayla, büyük veriyle ve özel deneyimlerle sık sık yakalamak lazım. Müşteri aslında her yerde, biz onun nerede olduğunu demin söylediğim datayla alıp ödüllendirmemiz lazım. Üç tip müşterimiz var. Herkes hatırlar bu segmentasyonu. Çalışanlar iç müşterimiz, bayiler bizim kanal ortaklarımız, iş kanallarımız, iş ortaklarımız, satış noktalarımız ve bir de şu anda koptuğumuz, nereden malı aldığını bilmediğimiz, işte Getir'den alıyor, Yemek Sepeti'yle muhatap oluyor, herhangi bir e-ticaret sitesinden, yerelden alabiliyor. Çanakkale'de de var, Çanakkale ürünü satan, Migros'ta var. Biz bu müşteri grubunun, özellikle son kullanıcının nerede olduğuna dokunamaz hale. O halde segmente edip, dijitalle ödüllendirip, izin tabanlı, bir de KVKK var tarafımızda, veri tabanı toplayıp bu üç segmenti ödüllendirmemiz lazım. Pazarlama da, dijital pazarlamada burada dijital çözüm, dijital bağlılık, dijital ödül, dijital çözüm sunmak durumunda. Bunları vermediğimiz zaman çok ama çok ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz. Çünkü karşımızda bakın burada olduğu gibi yeni nesil çalışan var. Çalışandan başlarsak mobil ve sosyal beklentileri çok yüksek ve yerinde durmuyor. İster esnek HR'la cevap vermemiz lazım. İlk müşteriyi ödüllendirecek çözüm örneğin Big Stars çalışan takdir ve sosyal ödüllendirme platformu. Bakın bu demin bahsettiğim teknolojilerin çoğu bu uygulamanın içinde kullanıldı. Bu bir iç intranet çalışan sosyal medya. Şirkete kuruyorsunuz, çalışanlar birbirine tebrik teşekkür veriyor. Müdürler ellerinde biriktirdikleri puanlarla ödüllendirme yapabiliyor ve başarılı elemanı herkes o sosyal medyada görüyor ve tebrik ediyor. Tam da işte Millennial'ın, hatta Y Generation'ın beklediği gibi. Böyle bir bulletin board var. Burada takdir ödüllendirmeler, etkileşimler yapılıyor. İK arkadan rapor çekiyor ve en önemlisi içeride bir dijital ödüllendirme dükkanı var. Topladığınız puanlarla orada bulunan Big Rewards'u tıkladığınızda gidip istediğiniz ürünü, bakın istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Hatta para artı puan çalıştığı için eğer puanınız yetmiyorsa bir üste çıkıyor. Benzer şekilde karşımızda ikinci segment da bayi. Bayi ne yapacağız? Bayide de yine CRM için bize data toplayan bir kampanya ve içerik yönetim için yardım eden bir platform kurmamız lazım. Bu platform ne? Bu platformda burada olduğumuz gibi bir içerik portali. Big Club bayilere içerik veren, uzaktan eğitim yapan, kampanyaları anlatan, onların kampanya dışında gelip bir takım anketlere katılmasını sağlayan ve yaptıkları satışı girdikleri anda puan toplamalarını sağlayan bir etkileşim platformu. Big Club bizim bayi ile firma arasında kurduğumuz bir köprü. Özellikle bugünlerde hiçbir saha çalışanı bayi bakkal ziyaret edemiyor. Ya kapalı ya da zaten seyahat sıkıntısı var. Bu devam edecek ve dönmeyecek zaten geri. O halde ne yapmak lazım? Bizim bayimizin, satış noktamızın, bakkalın, eczanenin gelip bizimle temas ettiği, iletişim kurduğu bir portal, bir içerik portali yapmak lazım. Buradan eğitim verebiliriz. Buradan ne sattın, bana fişini bir bakalım deyip ona puan verip her gün ziyaret etmesini sağlayabiliriz. Yine burada uzaktan eğitimlerin dışında anketler yapabiliriz ve hatta hatta mağazanı düzenle, bana fotoğrafını çek, gönder, bakalım biz sana puan verelim diyebiliriz. Dolayısıyla bu portalle satış noktamızdaki entegrasyonu sağlamış oluyor. Burada önemli kriter ne? Aslında izinli veri topluyoruz. Kim, hangi bayi, nerede, hangi ürünü satmış ve ne zaman sisteme girip bunu yüklemiş, bunların tamamını arka tarafta raporlar çekip bölgeye göre, kişiye göre, bayiye göre kampanya çıkabiliyorsunuz. İşte size izinli veri tabanıyla oluşturulmuş bir sadakat projesi, işte size bir CRM, işte size dijital ödüllendirme platformu. Bunu yaptığınız zaman bayilerdeki satışınız ve bayilerdeki ürün gamınız oldukça yukarıya çıkıyor. Bigimobil benzer şekilde bizim pazarlamacılarla konuştuğumuz Son kullanıcı, yani hepimizin işte kral diye tabir ettiği müşteriyi ödüllendirme yazılımı. Şimdi burası en zordu çünkü müşteri koptu. Eskiden süpermarkete geliyordu, bakkala geliyordu, hadi yakalıyordu. Şimdi nereden yakalayacaksınız? Her yerden alıyor. Gerçekten her yerden ve dijital alıyor. Bizim onu dijital düzlemde yakalamamız lazım. Bigimobil bu. Biz diyoruz ki sahadan bağımsız, teknolojiden bağımsız, herhangi bir kasadan bağımsız al bir fişin varsa fişini tara veya ürünün üzerinde bir kod varsa gerekirse onu da ekle, ikisini bize gönder, biz arkadan fraud'u kontrol edeceğiz, bir kaçak var mı? Ondan sonra ödüllendirme yapacağız. Bakın Ağrı'da ya da Dubai'de ya da Dublin'de ya da Amerika'da olması fark etmez. Dünyanın neresinde olursa olsun birisi bir ürünü aldığında ürün üzerinde kodu girerek puan toplayabilir ve biz o müşteriyi tanıyıp ödüllendirebiliriz. Bigimobil, mobil tabanlı bir app, son kullanıcıyı ya kodla ya da satın alma yaptığı fişle veya beraber içeri alan ve ondan sonra fişi tarayıp arkasından da puanlarını veren ve yine bir dijital global ödüllendirme portali olan Big Rewards'la buluşturan uygulama. Bu üç uygulama aslında ne yapıyor bize? Hem çalışanda hem bayide hem de son kullanıcıda etkileşimi sağlayıp verimliliği arttırıp ciroyu arttırıyor. Peki bu puanları topladılar. Nasıl kullanacaklar? Nerede erişecekler? Onlara dünyanın her tarafında bunu vermek lazım. İşte bu da bir ödül puan sitesi. Bu sitelerin tamamı, her biri, 4 ürünün 4'ü de customize edilebiliyor. Big Rewards Türkiye'nin en zengin ödül puan uygulaması. Burada 850 marka var içeride ve demin bahsettiğim gibi çalışan ödüllendirmede çalışan topladığı puanı buraya girip istediği ürünü para artı puan satın alır. Bayi buraya girip yine bunlar tabii customize ediliyor sol tarafta. Logonuz, renginiz olabiliyor. Bayi girip yine buradan para artı puan alışveriş yapabiliyor. Son kullanıcı projesi yaptıysak fişleri topladı, fişleri girdi, fişleri puan topladı. Burada yine o hedef kitleye özgün ürünler konularak ödüllendirme yapılabiliyor. Yani bir yandan sadakat projeleriyle, dijital platformlarla biz KVK uyumlu, GDPR uyumlu data toplarken bir yandan da dijital, esnek, global ödüllendirmeyi yapıyoruz. Tamam ama bunları nasıl yapacağız? İşte bunları yapabilmek için ki içeride şu kafadaki duruşu bir çözmemiz lazım. Esnek olmalı, bilişsel tarafta yatırımlara hazır olmalı, hızlı, çevik aksiyon alabilmeli firmalar ve dijital takdir ve ödüllendirmeyi mutlaka ana stratejinin bir parçası yapması lazım. Çünkü diyecek ki ben çalışan, bayi ve müşterinin markası olmak istiyorum. Bu değişime hazır olup bu değişimi itmek lazım. Big Stars, Big Club, Big Mobil çalışan, bayi ve müşteri tarafındaki hem puanı toplatıyor, hem bağlılığı sağlıyor, hem de biraz önce bahsettiğim gibi müthiş bir etkileşim ve iletişim platformu halinde bizim aslında ulaşamadığımız, koptuğumuz 3 önemli hedef kitleyi birbirine bağlıyor. Big Rewards'da ödülleri verdiğiniz zaman buradaki davranış değişikliğini çok kolay, çok iyi yönetir haline geliyorsunuz. Bunu sadece Türkiye'de değil, globalde yapabiliriz. Biz zaten burada çok proje yazıyoruz. İşte Dubai'de, Hollanda'da, Amerika'da kendi ofislerimiz, kendi ekiplerimiz, kendi depolarımız var. Bu İstanbul'daki bizim merkezimiz ve Samandıra'daki 10.000 metrekare depomuz. Bütün ürünleri buradan tutup dünya çapında ödüllendirme yapıyoruz. Bu Dubai ofisimiz, bu Dubai'deki depomuz, bu da Hollanda'daki altyapımız. Bütün burada ana amaç aslında gelmekte olan, değişen, gerçekten çok inanıyorum ben, bu <laughs> Z jenerasyonu, millennials, ne derseniz deyin, çok ciddi değişimler oluyor. Gelmekte olan müşteri hiç fark etmez, iç, bayi veya son kullanıcı dijitalleşiyor, mobilleşiyor, globalleşiyor. Bizim bunlara ulaşmamız lazım. Biz 180 kişiyle buraya çok ciddi Ar-Ge yapıp, kafa patlatıp, toplantıdan aldığımız sonuçlarla yazılım yapıyoruz. Ana amacımız yeni ürünlerle size değer katmak, sizi 2020 ve sonrasına hazırlamak. Süre kısıtlı. Tabii siz sorularınız varsa onları almaya çalışırım. Olmazsa bana LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. Ben hepinize şahane ama daha önemlisi sağlıklı bir yeni yıl diliyorum. Böyle bırakayım.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ticari pazarlamanın dijitalleşmesi bizim için tabii ki artık vazgeçilmez bir parça oldu. İçindeyiz artık hatta durumun, değil mi? Peki ben size bundan bütün hep hayalleri ve beklentileri anlatıyoruz ya, kalan birkaç dakikalık süremiz var. Orada da şunu sormuş olayım. Daha ileride hayal ettiğiniz, şimdi olmaz ama 5-10 seneye değil ama bir 20 yıla olur dediğiniz şey nedir?
Artificial Intelligence, yani bir yandan sanal zeka, yapay zeka. Bu taraf bir yandan beni çok ümitlendiriyor birçok konuda. Bir taraftan çok tedirgin ediyor. Yani ben şu ana kadar birçok şeyin yapıldığını düşünüyorum. Hani bugün uzaya gidilecekse de gene o yapay zeka kullanılacak. Ben de bir teknik insanım, çok teknolojiyle uğraştım, çok proje yaptım. Yapay zeka gelecek. Çok büyük yatırımlar, yazılımlar var. Bu predictive, prescriptive analizlerle buluştuğu zaman, yani önceden gidip arızayı, problemi tahmin edip oraya tedavi amaçlı veya önlem amaçlı geliştirme yapmaya başladığı zaman algoritmalar, işte bunu machine learning ile cihazın veya ürünün kapasitesini birleştiriyorsunuz. Çok önemli cihazlar, çok önemli geliştirmeler gelecek. Yani bizim işimiz tabii biz insan hayatına dokunduğumuz insan tarafından bakıyoruz. Yani ben hep iyi düşünelim, iyi olsun diyorum. Teknoloji iyi şeyler için kullanmak lazım. İnsanlık için o zaman çok güzel bir gelecek bekliyor. Ama sanal ve bu yapay zekada çok yol var, çok yol alınıyor. Bir kısmı açıklanıyor, bir kısmı açıklanmıyor. Orada çok enteresan değişiklikler olacak. Ama bizi ilgilendiren konu bugün pazarlama. Ben pazarlamada çok önemli bir dönüşüme geldiğimizi düşünüyorum. Ne demek bu? Sosyal medya demin gösterdim. Web sitesi yapabiliyorsunuz teknolojiyle. Ağrı'daki adamı diyorsunuz ki satınca fişini gir, Ben seni göreyim, işte size tanınırız. Yani hakikaten yolun sonu değil ama yolun sonuna yakın bir yer. Yurt dışındaki bir çalışanınızı bir platformda kurum kültürü etrafında toplayabiliyorsunuz. İşte Wixar'da gösterdim. Ya da hiç fark etmez. Meksika'da sizin içeceğinizi, yiyeceğinizi ya da cam eşyanızı almış. Üzerindeki unique kodu girdiğinde vay benim Meksika'daki ürünümü bu adam almış deyip ona hediyesini verebiliyorsunuz. Gerçekten dünya global, işte size hem global hem dijital çözümler. Yani pazarlama açısından baktığımızda dönüşümün içinde çok iyi çözümler var. İyi kullanırsak 2021 çok kolay bir sene olur.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Karslıoğlu bizlerle birlikte olduğunuz için. Oturum sponsorumuz Biggloyalty'nin CEO'su sevgili Enis Karslıoğlu bizlerle birlikte oldu. Sevgilerimizi gönderiyoruz.